Efendim sabah kahveniz tüm hızıyla devam ediyor. Çok kıymetli hocam, osteopati uzmanı ve fitoterapist Doktor Ceyhun Nuri. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Efendim sizi daha
Böyle sık sık İstanbul'a gelirsek herhalde buraya geleceğiz.
artık İstanbullu yaptık biz sizi.
Taşınacağız. Evet. Yani
Hayır hayır, Ankara'daki hastalarınız telaşlanmasın. Hocam her yere yetiyor, maşallahı var.
olur.
Allah da sağlık versin.
Tamam.
Hazır sağlık demişken sağlıksız biraz konular konuşacağız.
Ya.
Elimde bir konu var ki romatoid, doğru mu?
Evet.
Romatoid artrit.
Ya aslında.
Yani iltihaplı eklem romatizması.
Evet. Yani aslında bazen Türkçe söylemek daha kolaydır, değil mi?
Böyle söyleyelim.
Ya ondan doğru söylüyorsun.
Böyle söyleyelim. Magnezyum böyle durumlarda iltihabı az arttırır mı?
Yani magnezyum aslında birçok yayınlarda da her yerde de aslında bilinen bir gerçektir ki yani vücudumuzda girmediği çıkmadığı bir reaksiyon yoktur yani. Tabii.
İlk biz haftalarca söylemiştiniz yani 500'den fazla, 300'den fazla yere denk geliyor.
Ya evet. Evet, evet, evet. Kesinlikle.
Yaramaz biraz galiba.
Aa, ya öyle.
Evet.
Aslında her derde deva desek yeri var yani. Ondan dolayı da romatoid artritte de aslında karşımıza ne çıkıyor? Bir iltihap var karşımızda. Bir ağrı var. Bir aslında hareket etmeyen eklem var. Kasılmış veya kramp halinde olan eklemimiz var yani. Kasları veya. Ondan dolayı mücadelemiz nedir? İltihap azaltılması lazım. Ağrı azaltılması lazım. Kişinin o bölgedeki ödemi giderilmesi lazım. Ve kişinin hareket özgürlüğü geri kazanılması lazım. Yani budur aslında kişinin hayattan beklentisi o hastalarda. Burada yardımcı olmamız lazım ona. Şimdi burada elbette ki yani şimdi konumuz magnezyumdur ama genel olarak elbette ki bilsinler ki tek magnezyum değildir bu işin içerisindeki ana kahraman.
Hı hı.
Ama kahramanlarımızın tabiri yerindeyse önde gelenlerindendir magnezyum yani. Ondan dolayı hani fibromiyaljide de bahsetmiştik. Kasların özellikle gevşemesinin baş aktörü kimdir? Magnezyumdur yani.
Magnezyum.
Ondan dolayı da bu kişilerde sabah tutukluğu çok yüksektir. Romatoid artrit hastalarının. Yani sabah belki 1 saat, 2 saat kendine gelememektedirler bu kişiler. Bundan dolayı da yani çok ciddi yaşam kaliteleri bozulmuştur. Hem anne ise anne, hanımsa hanım, memursa memur. Yani her alanda iş kaybı, evde konfor kaybı vardır bu kişilerde. Ondan dolayı magnezyum bu kişilerin çok hızlı bir şekilde rahatlamalarını ve gevşemelerini sağlayabilir. Ama özellikle de magnezyumun eksiğini mutlaka düşünsünler. Yani göz ardı etmesinler. Başka sebeplere vermeden magnezyum gibi basit bir eksikliği göz ardı etmemeyi öğrenmemiz lazım artık.
Bu önemli. Magnezyum deyip geçme.
Kesinlikle.
Peki bağışıklık sistemini etkiler mi?
Bağışıklık sistemi aslında bu kişilerde nedir biliyor musunuz? Yani Bircan hocam sakin bir insandır ama gelsem onu 100 kere bir konuda uyarsam o da diyecek ki yeter diyecektir yani.
Estağfurullah. Biz de insanız yani.
Tamam mı? Ondan sonra da böyle bir şey.
Böyle bir şey. Ha.
Yani sürekli uyarılgan hale gelince bağışıklık sistemi O zaman diyor ki yeter, ben hepinizi canını sıkarım diyor.
Yani sürekli magnezyumdan yoksun bırakırsak vücudumuzu demek istiyorsunuz herhalde.
Magnezyum, evet. Aslında şöyle, bağışıklık sistemi aşırı uyarılgan ve alevlenirse o zaman kendi hücresiyle yabancı hücre ayırt edemiyor ve buna otoimmün reaksiyonları, yani kendinden olanı da tahrip ediyor. İşte bu durumda bağışıklık sistemin sakinleşmesine yardımcı olup onun, yani sen aslında iyisin ama lütfen sakinleş diyecek ve bağışıklık sisteminin alevlenmesine, regüle edilmesine, yani dengelenmesine yardımcı olan en önemli elementlerimizden birisidir magnezyum. Yani otoimmün reaksiyon, normalde unutmayın ki vücudumuzda iltihap lazımdır. Yani bir yeriniz kesildiğinde onu kapatmak için iltihap lazım ama bu aşırı olursa problemdir. İşte o aşırılığı düzelten faktörlerimizdendir magnezyum yani.
Peki yine iltihapla eklem romatizması ile bağırsak sağlığının da arasında bir ilişki olduğu biliniyor.
Kesinlikle. Evet.
Ama burada ne demek istiyoruz mesela?
Magnezyum aslında yani bağırsakla ilgili zaten bağlantı olmayan hiçbir hastalığımız yoktur. Yani hepsi kesinlikle toplum artık biliyor yani.
Evet, artık onu öğrendik. Evet.
Herkes biliyor. Ama önemli olan burada şudur ki bilmekle yapmak farklıdır. Herkes spor elbisesini, ayakkabısını alıyor ama spora giden yoktur, değil mi?
<chuckles> Bravo ya, biliyoruz ama uygulamada teoride muhteşemiz, pratikte yokuz.
<laughs> Evet. Burada da pastanın, böreğin, çöreğin zararını bilmeyen yoktur ama maalesef herkes yiyor, değil mi? Ondan dolayı burada da
O esnada kuliste çiğ börek yiyen ben.
ya ondan sonra burada şimdi önemli olan şey şudur ki insanoğludur, devam ediyor hayatı. Burada ona yardımcı olmak lazım. Yani yemiştir, tamam afiyet olsun diyelim.
Tamam.
Yemesin diye de tavsiyede bulunuruz. Ama yemişse de magnezyum sitrat gibi ürünlerimiz burada onun bağırsağının atılımına destek sağlıyor.
Ne yapacağız? Heh.
Yani bağırsağının temizlenmesine destek sağlarsak belki onun vücudunda o bağırsak yüzeyinde, misal diyelim ki kan grubu A olan kişiler özellikle dana sığır etine karşı dikkatli olmalar lazım. Yememeler lazım, tüketmemeler lazım.
Ağlar.
Evet, özellikle. Ondan dolayı eğer, bilmiyorum siz nesiniz ama
Ben sıfırım ama ağların ne suçu var şimdi ben onu anlamadım.
öyle yaratılmışlar. Kimisi otçul yaratılmış, kimisi etçil yaratılmış.
Biz ne yiyeceğiz? Sıfırlar ne yesin?
Et yiyeceksiniz.
Et, ben Adanalıyım, et yiyeceğim.
Tamam o zaman.
B'ler var.
Onlar tavuğa karşı dikkatli olsunlar.
Allah Allah.
Tabii.
Böyle şeyler mi var?
Tavuk. Tabii tabii. Onu da bir başka yayında inşallah konuşalım işte.
Şu programda her şeyi öğreneceğim ya inşallah.
Onu da bir gün inşallah konuşalım.
Konuşalım.
Kesinlikle.
Önemli.
Ondan sonra şimdi bunlar tüketirler. Yani yerler, içerler. Bu sefer bağırsak yüzeyinde kalın sindirilmemiş tabakalar kalır. Bunlar kaldıkça da orada çürüyerekten, yani anlayacağımız dilden söylersek alevlenmeye ve o bağışıklık sisteminin bağırsak yüzeyini tahrip etmesine sebep olmaktadır. İşte bunu orada bekletmemek lazım. Bunu bekletmemek yollarından birisi de magnezyumdur. Magnezyum verdiğiniz takdirde bağırsak hızlı bir şekilde temizlenir ve bağırsak yüzeyindeki onarım desteklenmiş olur. Onun için de magnezyumu her türlü detoks programının başına koymakta fayda vardır yani.
Peki yine iltihaplı eklem romatizması hastalarında magnezyum eksikse ne tür bir şikayetle karşılaşırlar?
Evet. Şimdi magnezyumu aslında birçok forma kullanabiliyoruz ya. Bunlarda da özellikle dizlerinde şişme var ise, dizlerinde eklem tutukluğu varsa, ellerinde tutukluk varsa, sabah tutuklukları varsa burada magnezyum eksikliği de o genel kötü tabloya destek olmaktadır. Yani kötü tablonun daha da kötüleşmesine sebep olmaktadır. Ondan dolayı bu kişilerde aynı fibromiyalji hastası gibi bütün sırtı, bütün kasları ağrımaktadır. Hatta daha ötesi kemiklerim ağrıyor, kemiklerim sızlıyor derler bu kişiler.
Öyle olur.
Hem özellikle ellerinde, ayaklarında yanma olur ama bir taraftan da üşümeden de bahsederler.
İşte ben onu merak ediyorum. Ayakta soğukluk oluyor ama bir yandan da yanma oluyor. Nasıl, altı mı yanıyor? Hani?
Şimdi aslında bunu eve gidince o kişiler, şimdi izleyecek olan kişiler şunu fark etsinler. Romatoid artrit hastaları aslında soğukturlar.
Ha öyle mi?
Öncelikle bunu altını çizeyim. Bu kişiler soğuk yemeden 10-15 yıl önce soğuğu yemeden o yaşadıkları kötü şartlar vesaire neyse o soğuğu yemeden bu hastalık başlamaz.
Tamam.
Birinci madde bu.
Öyle mi?
Kesinlikle.
Kesin üşümüş müdür bir yerde?
Donmuştur, <laughs> üşümüştür ötesi.
Üşümek tabiri hafif kalır.
Evet, kesinlikle. Bu belki İstanbul'da kışın soğuk ve rutubet veyahut da rüzgarda kalmıştır.
Aa!
İstanbul gibi şartlarda.
Ay Allah korusun.
Ama bununla birlikte önemli nokta da şudur ki bu kişiler yüklendikleri bacağında ısı artışı olur. Bir ayağı soğuktur bunların, bir ayağı sıcaktır bunların.
Yo, daha çok çalıştığı için mi?
Aslında altyapı soğuktur ama göllendiği bacağı aşırı ısınmıştır. Tamam mı?
Ha.
Ondan dolayı bu kişiler evet hamama, kaplıcaya, şuraya buraya girmesinler. Ama özellikle ayaklarının ısısını artırma noktasında davranışta bulunsunlar. Ve magnezyum açısından da çok önemli desteklerini unutmasınlar yani bu kişiler.
Peki, diz şişmesi yine magnezyumla mı ilgili bir şey?
Diz. Evet. Yani magnezyum destek yok. Magnezyumla ilgili demeyelim de özellikle bu kişiler şunu iyi bilsinler ki yüklendikleri dizi şişer bunların. Yani sol bacağı zayıfsa sağ bacağına yüklenir ve o bacağında şişme olur ve bunu da romatoid artrit adı altında ne yaparlar? Örtbas eder, yoluna devam ederler. Yani ben romatoid artritim, ondan dolayı dizim şişmiştir. Hayır efendim, yani yüklenen dizinizde alevlenme olmuş olur. Sonra acıdığı için obri bacağınıza yüklenirsiniz, obri de şişer. Ama burada destek olalım. Yani hep dövmeyelim bu arkadaşları. Bunlara destek olalım. Burada da belki de lokal olaraktan, yerel olaraktan da magnezyum yağından, tabii magnezyum yağını da magnezyum klorür tabir ettiğimiz suyla karışılmış formu, yani aslında yağımsı bir etki oluşturduğu için magnezyum yağı denmiştir.
Hissi öyle aslında suyla karıştırılıyor.
Evet, kesinlikle. Onun için çoğunlukla bunu eline aldıklarında, yani bu acaba sahte midir, gerçek midir diye su görerekten vazgeçebilirler kişi.
Vazgeçmeyin, orijinal durumu bu yani.
Evet, durumu budur.
Ondan dolayı o bölgeye yaklaşık bir 10 dakika, 15 dakika süreyle kesinlikle yedirsinler ve o transdermal tabir ettiğimiz, yani ciltten emilim sayesinde kesinlikle o bölgede emilim oldukça oradaki çevredeki kasların, bağların, bağ dokuların gevşemesine ve o bölgedeki ödemin çözülmesi için dolaşımın artmasına yardımcı olacaktır.
En azından 5'te 1 oranında.
Bundan dolayı
Diz şişmesi için evet ama mesela gerçekten eklem romatizması varsa hangi formu?
yani burada özellikle bir gevşemesine yardımcı olmamız lazım. İki, sakinleşmesine yardımcı olmamız lazım. Sakinleşmesine yardımcı olmak istiyorsak glisinat formundan istifade edeceğiz. Yani sakinleş. Çünkü gergin vücut hiçbir şekilde iyileşemez. İkincisini gevşetmemiz lazım. Kasılmışlıklarını, sabah tutukluklarını. Bunun için de özellikle hem glisinat hem de sitrat formları öncelikle önümüze gelmesi lazım yani bu kişilerde.
Magnezyum takviyelerinin yanı sıra egzersiz ya da bunun gibi şeyler öne...
Olabilir. Tabii ki bu kişilerin hali kalmamıştır da egzersiz yapacak.
Ya.
Ondan dolayı bunlara hani gidip spor yap düşüncesini ortaya koyduğumuzda doktor olaraktan ne yapacağını da söylememiz lazım yani. Ondan dolayı bu kişiler tutukturlar, kasılmışlardır. Ondan dolayı elbette ki magnezyum yağı ile az önce tabir ettiğiniz yağlarla yakınları bunlara en az 15 gün spora başlamadan önce 15 gün bütün vücutlarını hem yağlasınlar, hem masaj yapsınlar, hem belki de bir kısım kupalarla vücutlarını gevşetsinler. Ama ondan sonra da esneme ve germe sporları kesinlikle bu kişilerin vücudundaki iyileşme sürecine yardımcı olacaktır. Ayakta veyahut da yürüyerekten veya koşaraktan hiçbir sporu tavsiye etmemekteyiz.
Zaten çok da güçleri kalmıyor değil mi?
Ama halleri yoktur. Özellikle de enerjiden toparlamalar için magnezyum malat formlarını tercih etmeler onlar için iyi olacaktır.
Peki. Şimdi son sorum olsun. Yine iltihaplı romatizmalardan bahsedeceğiz. Magnezyum eksikliğinin uzun vadede nasıl bir etkisi olur?
Uzun vadede aslında kronik hastalıkların hepsi karşımıza, yani ta eskiden sizin ufak yaptığınız hatalardan dolayı doğmuş şeylerdir. Yani kimisinde D vitamini eksikliği zamanla kemiklerin kalitesizliğine ve ankilozan spondilit problemlerine sebebiyet verebilir. Magnezyum eksiklikleriniz hücrenin yanlış çalışması ve hücrenin içine, hani demiştik ya kalsiyumla yarışır, onu hücrenin içine sokmamaya çalışır. Kalsiyumu içeriye sokar ve kalsiyum çok içeride durursa bu kişilerde aşırı kasılmalar olur. Ondan dolayı fibromiyaljileri ve bu kas kramplarına uzun vadede sebebiyet verirler. Ve magnezyum eksikliğinde o aşırı uyarılgan vücut kontrolden çıkaraktan kendi hücrelerini tahrip ederekten bu tarz otoimmün, romatoid artrit gibi hastalıkları doğurmuş olur, yani karşımıza çıkartır.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizinle her hafta yeni bir hastalık ve yeni bir çözüm buluyoruz, öğreniyorum daha doğrusu.
İnşallah. Olur inşallah. Olacak.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Efendim ben Ceyhun hocamı uğurluyorum. Siz tazeleyin, kahveleri geliyor.